Merhaba. Kolektif enerjide, dişilde ve erilde durumlar nasıl bir bakmak istiyorum. Dişil için Ay Kraliçesi destesinden bir kart alacağım. Eril için ise ilahi eril. Hmm, beklenmeyen kartı gelmiş. Demek ki dişil enerji şu anda beklenmedik yeni bir dönemin başlangıcında olabilir. Burada e, iki tane dişil enerji var. Biri birbirinin omuzunda. Bir yakınınızdan, bir başka dişil enerjiden destek alıyor olabilirsiniz. Hayatınızda beklenmedik olaylar meydana gelmiş ve ne yapacağınızı bilmiyor olabilirsiniz sevgili dişil enerji. Eğer bu mesaj karşınıza çıktıysa bilin ki yalnız değilsiniz. Sizin gibi olan, sizi anlayan, sizinle aynı yolda yürümüş olan dişil enerjiler var. Bunlardan biri de benim. Her zaman yanınızda olduğumu bilmenizi isterim. Belki de beklenmeyen olaylar sizin hayrınıza gelişecektir. Kim bilir? Olaylara olumlu yönünden bakalım. Şimdi bakalım eril enerjide durum nasıl diye baktığımda eril enerji ise şeytan kartıyla geliyor. Eril enerji şu dönem e, şeytan gibi insanlarla mücadele ediyor olabilir. Kendi içindeki şeytanıyla mücadele ediyor olabilir. Bu şeytanı bağımlılıklar e, ve ölçüyü kaçırmak olarak da alabiliriz. Yani kendi içindeki bağımlılıklardan, kendi içindeki olumsuz yönlerden, gölge yönlerinden kurtulmaya çalıştığı, bunlarla mücadele ettiği bir dönemde bir savaş veriyor olabilir. Bir bakalım burada hangi enerji çalıştırabiliriz? Karma kartlarından bir gezegen kartı seçtik. Bakalım buna iyi gelecek olan, bize mesaj verecek olan gezegen ne? Merkür. Merkür iletişim gezegeni arkadaşlar. Demek ki doğru iletişim kurmamız gerekiyor. Eril ile dişil arasında bir iletişimsizlik varsa iletişimin kurulması gerekiyor. Eğer iletişim varsa ancak doğru bir şekilde kurulmuyorsa burada yine doğru ve sağlıklı bir iletişim kurulması gerekiyor. Farkına varmamız gereken konular var burada. İletişim bu konuların çözümü. Yani hem dişil enerjinin sorunlarının hem eril enerjinin sorunlarının çözümü doğru iletişim kurmak. Doğru insanlarla birlikte olmak. Doğru bir çevreye sahip olmak. Bir bakalım buradan bize bir de burç enerjisi gelsin. Yine karma kartlarından bir burç kartı seçeceğim. Bakalım hangi burçun özelliklerini hayatımızda öne çıkarmalıyız bu dönemde. Ne gelmiş? Kova enerjisi gelmiş. Yani kova farklılık demek. Ee, diğer kişilerden, toplumun farklı e, kesimlerinden biraz daha aykırı bir düşünce yapısına sahip olmak demek. Gelenekselliğe biraz karşı olmak demek. Kendine özgü olmak demek.
Ve aynı zamanda sizin dileklerinizi, vizyonunuzu gösteriyor. Yeni ve farklı olan ne varsa, hani beklenmeyen yoldan yapmak demek. Bilinen, kabul edilen usullerle değil, farklı şekillerde yapmak gerek. Demek ki şimdiye kadar yaptığımız şeyler bize iyi gelmemiş. Eğer kendimizi kaybolmuş, sıkışmış, endişeli, kaygılı hissediyorsak bu genel etkilerle birlikte hayatımızda değişiklik yapmamız gerektiğini gösteren işaretler de olabilir. Değişikliği simgeler çünkü yeniliği simgeler Kova burcu. Demek ki hayatımızda şimdiye kadar yaptığımız şekillerde değil, daha farklı bir şekilde yol izlememiz gerekiyor. Biraz farklılaşmamız gerekiyor. Çok basit, gittiğimiz bir yolu bile değiştirirsek, farklı yoldan gidersek evle iş arasında ya da evle okul arasında, bu bile bize farklı bir bakış açısı kazandıracağı için bize fayda sağlayacaktır. Alıp kabul edenlere şifa olsun, aşk olsun. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Sevgilerimle.